Ronaldo pek çok insana göre dünyanın en iyi futbolcusu. Onun sahip olduğu yetenekler bir insanın sahip olması gerekenden aşırı fazla. Modern futbol ikonlarından olan Ronaldo'nun bu inanılmaz başarısı pek çok bilim adamını da şaşırtıyor. Sert vuruşları ve inanılmaz hızıyla ona yaklaşabilen çok az insan var. Ronaldo'nun sadece sahada değil, saha dışında da yapılan testlerde inanılmaz bir insan olduğunu görebiliyoruz. Gelin Ronaldo'nun belki de çok az bilinen deneme testlerine hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Arabayla yarış. Ronaldo bu videosunda dünyanın en hızlı arabalarından biri olan Bugatti Veyron ile yarışma teklifini kabul ediyor. Ronaldo'yu izleyenler futboldaki hızını çok iyi biliyor ve bir sahayı 11 saniyede koştuğu bile oldu. Ancak bu yarışta Bugatti kazanır diyenler çok fazlaydı. Ancak Ronaldo ileri geri olarak düzenlenen yarışı az farklı olsa da kazanmayı başarıyor. Bu gerçekten inanılmaz. Antrenman. Bildiğiniz gibi Ronaldo başarılı olmanın sırrını çok çalışmaya bağlıyor. İşte bu video onun sadece sıradan antrenmanlarından biri. Gördüğünüz gibi tüm futbolcular normal bir şekilde antrenman yaparken Ronaldo hiç yavaşlamadan kendini geliştirmek için daha seri davranıyor. Onun ne kadar farklı olduğuna bu video bir kanıt gibi.
Paltarları da atardın yuyardı.
Top uzmanı. Ronaldo top ile bütünleşmiş durumda. O yüzden olağanüstü bir performansa sahip. Örneğin kaleye girse bile çok iyi olacağından kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü şut çeken kişinin hareketlerini çok iyi analiz edebildiği için topun nereye gideceğini çok iyi biliyor. Sonuç ise Ronaldo'ya gol atmak çok sıkıntılı. İnanılmaz hareketleri. Ronaldo antrenman ve diğer bulduğu tüm ortamlarda top ile değişik hareketler sergilemeyi çok seviyor. Top cambazlarına bile taş çıkartan Ronaldo yaptığı her hareketi adeta olay oluyor. İşte Ronaldo'nun denediği inanılmaz ve akrobatik bazı hareketleri.
Top sektirme. Ronaldo'yu bu sefer futbol sahasının dışındayken top sektirdiğini görüyoruz. Zaten çok sektirdiği bilinen Ronaldo burada da pantolonlu olmasına rağmen ufak bir şov yapmayı ihmal etmiyor. Bir müddet sonra Karim Benzema da ona katılınca ortaya bu güzel anlar çıkıyor.
Getmədi.
Getdi. Şimdi adı Toy Team.
Bottle Flip Challenge. Bir zamanlar trendleri sallayan bu challenge Ronaldo'nun da dikkatini çekti. Tabii onu futbol topu ile her şeyi yapabileceğini biliyoruz. Ronaldo acaba bunu başarabildi mi diyorsanız gelin cevabına hep birlikte bakalım. Ronaldo ve drone. Ronaldo'nun top ile yapamayacağı şey yoktur. Havada duran bir drone'u vurmak bile onun için kolay olmasa da yapabildiği pek çok deneme var. Bu videoda Ronaldo futbol becerilerini çok farklı bir şekilde kullanarak top ile dronları vurarak yine herkesi şaşırtmayı başarıyor.